Dikkat, kamera sizde.
Kitapta birçok referans var. Kim bu isimler, bahsetmek ister misin bize?
İsterim, seve seve bahsederim. O referansların hepsi gerçekten kitabın ön okumalarını yaptıktan sonra o fikirlerini, o içlerinden geçenleri bana yazıp ithaf ettiler sağ olsunlar. Mesela bir tanesi sevgili Aykut Ural, Pfizer'in Ulusal Satış Müdürü. Biz onlarla eğitimler yaptık defalarca ve nihayetinde bana da çok destek oldular ekip olarak. Birisi o. Bir tanesi benim yaklaşık on iki yıldır hep projeler gerçekleştirdiğim Masters'ın Genel Müdürü sevgili Kezban Eren Özbek. Yine çok değerli meslektaşlarımdan olumlu geri bildirimler ve referanslar aldım. Birisi sevgili Deniz Taumen, diğeri Ufuk Koç ve bana çok katkısı olan, birlikte bir sürü projeler yaptığımız sevgili Bahadır Bülgin, Muhammed Fidan aynı şekilde Pfizer grubundan. Onların her birisi bu kitabın ön okumalarını yaptıktan sonra bana böyle bir katkıda bulundular. Referans kısmı önemli. İnsanlar bir kitabı alırken zaten bir göz gezdiriyorlar. Acaba ne demişler diye. Orada da herkes kendi öz düşüncesini paylaştı. Bu arada iki isim daha var. Onlar da çok önemli. Bir tanesi Türk Hava Yolları Akademisi'nde öğretmen pilot. Benim de aynı zamanda uçuş hocam sevgili İsmail Hakkı Kobakoğlu. O da okumayı yaptı. Ve sevgili Artu Özeren.